Arda nereye? Hadi geç kalıyoruz. Ya hadi be hadi, geç kaldık. Arda bu ne ya?
Sıra, sınıf sırası. Sırf üst kısmı ama. Altını okulda bıraktım, gidince aynen monte edeceğim yerine.
Arda sana bir şey soracağım. Sen şuursuz musun acaba? Bunun burada ne işi var?
Bana bak kızım. Bana Arda değil abicim diyeceksin. İşte bana bak, babam duyacak ya. Bugün tarihten yazılı var. Sabaha kadar bütün kitabı sıranın üzerine geçirdim bak. Bunu okuldayken yapmam çok zordu. Ben de sırayı söküp eve getirdim direktman.
Ha, ben o zaman şöyle bir şey yapacağım. Bugün okulda herkese senin benim aslında ikiz kardeşim olmadığını, annemlerin seni cami avlusunda bulduğunu falan söyleyeceğim. Daha fazla böyle bir gerizekalının ablası olarak karizmamı çizdiremem, değil mi?
Bana uyar bacım, bana her türlü uyar. Ben de böyle aydan bile görülebilen bir bacım olduğu için çok mutlu değilim yani.
Bana bacım demeyi kesecek misin sen artık? Kaç kere söyleyeceğim ya Arda?
Ne oldu bacım, zarına mı gitti?
Ay hala bacım diyorsun ya. Sen ne kro ne tiksinç bir insansın ha. Süper krosun valla.
Bana bak. Abinle doğru konuş. Yemin ediyorum atarım onu kafana.
İndir onu.
Sen de eteği indir aşağı. O etek nerede? İndir onu aşağı.
Abi bunu karışmamıştın ha. Hadi gidelim artık.
Aa, ben daha çalmadan açtınız kapıyı. Ay, aynı şey gibi oldu. Hani cep telefonlarında oluyor ya bazen. Sen o sırada mesaj yazıyorsun. Karşıdan biri arıyor. Sen de açma tuşuna basmış bulunuyorsun. Karşı taraf, aa daha telefon çalmadan açıverdin diyor. Aynı onun gibi oldu.
Ay Ezgi abla, biz seninle kalıp bu geyiği dibine kadar vurmayı çok isterdik ama geç kaldık, bizim gitmemiz gerekiyor artık.
Okula mı gidiyorsunuz?
Ay yok Ezgi abla. Şimdi biz manyağız. Böyle sabahın köründe kalktık. Böyle formalarımızı falan giydik. Caddede piyasa yapmaya gidiyoruz bu formatta. Allah'ım yarabbim ya.
Ben de Yarcan dayınıza poğaça getirmiştim.
<laughs> Poğaça mı?
Poğaça mı?
Evet, hem de kendi ellerimle yaptım. Yani bugün Yarcan dayınızın işte ilk günü ya, ona moralmen destek olmak amacıyla. Uyanmadı mı hala?
Vay. Vay. Ben ne diyorum? Neden yorgun ve mutlu uyandım? Dün gece çalışmışız biraz. Normandiya çıkarması yapmışız. <laughs> Hı?
Ya ilk günden işe geç kaldık ya. Şeycim. Ne şeycim ya? Kızın adını unuttuk değil mi? Hayatım. Hayatım ya. Kız hayatım her şey iyice bağlanır, yapışır, ayrılmaz benden. Bebeğim. Ya bebeğim deme salak. O zaman kız iyice yavşar. Bu sefer atamazsın başından. Bayan. Hadi bayan. Hadi, hadi geldik. Hadi kalk, kalk. Kızım işe geç kaldım, kalk.
Günaydın aşkım.
Ne? Aşkım mı? Ya biz bir gecede o üniteye geldik mi ya?
Hadi sarıl bana.
Sarılıyor ya.
Siz de almaz mısınız birer tane, kokmuştur.
<laughs> Tabii.
Tabii.
Buyurun sensin.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
İyi dersler. Neyse. Bak Allah'ın işine.
Hadi kızım. Hadi kızım. Sen de giyin. Çabucak evden çık kızım.
Ya aşkım keşke bugün pazar olsaydı. O zaman bütün gün yataktan çıkmazdık, ne güzel olurdu değil mi?
Tabii tabii.
Hadi gel buraya.
Bir dakika geleceğim. Sessiz düşüneceğim. Şimdi kahvaltıyı burada etmem. Giderim iş yerinde ederim. Poğaça börek çok güzel. Otobüse binmem, <laughs> dolmuşa binerim. Hatta otobüs durağına yürümem, otobüs durağına koşarım. Otobüs durağına uçarım. Bu nereden baksan bana 8-9 dakika kazandırır. Tabii ya, çok güzel. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah Allah. Lan salak. Ya eniştemle ablam aşağı inip bu çocuk ilk iş gününde kalkmayacak. Hadi gel bunu uyandıralım derlerse. Eve gizlice kız attığımı fark ederlerse ne olacak? Ya ne olursa olsun be kardeşim. Tabii hayatta bazen risk almak gerekiyor. Normandiya çıkarması. Allah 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 Allah. Gel. Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı.
Moral olarak çok aşağılardayım Erman. Ne kadar güzel başladım ya güne. Kahvaltı yok, bir şey yok. Hiçbir şey hazırlamadım. Şu televizyon haline bak. Ya bu ne kadar güzel bir televizyondu. Görüntü vardı Erman. Ama o görüntünün üstüne başka kanalın sesi düşüyordu. Ay, neden böyle oluyor? Erman.
Ne?
Erman gerçekten biz ne zaman geçeceğiz plazmaya?
Geçeceğiz abim. Az kaldı, az kaldı. Allah'ın izniyle ben bir cinnet getireyim. Ondan sonra hepinizi geçireceğim plazmaya. Sonra ben geçeceğim karşısına. Böyle duracağım. Diyeceğim ki bu kötü bir görüntü ya. Nerede bunun high definition'ı? Nerede bunun led vereni?
Erman, çok konuşma da tut şunu.
Ne Erman? Çok konuşmada tut şunu. Yine başladı arkadaş sabah sabah. Karnım aç ya.
Erman ne kadar yeteneksizsin. Bırak artık bir şu anteni ayarlayamadın ya.
Ya başlayacağım antenine ayarına arkadaş. Kalk Allah'ını seversen ya. Kalk Allah'ını seversen diyorum ya. İki yumurta kır gideceğim ben ya hadi.
İyi yumurtaları yumurtla ver bana. Ben de kırıp pişireyim.
Ne?
Ne? Yumurta yok ki.
Almadın mı yumurta? Nasıl yok ki ya?
Akşam eve gelirken markete uğrayıp alaydın Erman. Her işi ben mi yapacağım bu evde?
Evet. Her işi sen mi yapacaksın bu evde? Doğru söylüyorsun. Akşama kadar televizyonun karşısına geçip angut gibi mesai harcamak zor sanat. Haklısın. Doğru bak buraya kadar tamam. Bense itler gibi çalışıyorum. Sabahtan akşama kadar sırf bizim sokağa benziyor diye başka bir sokaklara usulca sokulup posta kutusuna mektup bırakıyorum. Ağzımı açmıyorum değil mi? Şikayetçi değilim. Kurban olayım bari şu evin alışverişini sen yap ya. Vallahi Allah taş eder bak. Ah etmiş bir de bize eder.
Para ver yapayım Erman.
Ne parası? Ben sana dün markete git diye 50 lira verdim. Ne yaptın sen parayı? Bak abiye bize aldırdın bu çift kapılı buzdolabı. Aldığımızdan beri ikinci katında siftah yok. Haybeye bir kata para verdik dedin. Ayıptır ya biz de insanız da.
Erman, millet üç kapılıya geçti. Biz iki kapılıda kaldık. Millet aya gidecek, biz o zaman da ancak plazmaya geçeceğiz.
Gitsin. Gitsin millet. Zaten o aya dolmuş da gitme işi çıksın ilk ben gideceğim. İlk ben gideceğim. Abiye dün sana verdiğim 50 lirayı ne yaptın ya?
Markete gittim ya.
İki tane yumurta niye almadın o zaman?
Niye mi almadım? Kapat gözünü. Tamam bir dakika, bir dakika. Bana bir dakika ver. Bir dakika verebilir misin bana? Dur. Bunu alınca öbürsükülere para kalmadı.
O ne kız? Hey! Rım tadım bara rım tadım bara rım. Tararım tadım bara rım. Rım tadım bara rım tadım bara rım. Tararım tadım bara tım tadım bara tım.
Bu ne Erman?
Erzurum hançer dansı. O ne abiye?
Espresso makinesi.
Ne makinesi?
Espresso da olabilir. Tam olarak bilmiyorum şu an, kutunun üzerinde yazıyordu doğrusu, ona bakmam lazım.
Peki abi hanım, biz neremize takacağız bu zippetto makinesini?
Kahve yapıp içeceğiz Erman.
Kahve yapacağız. Bu ne işe yarıyor?
Ya yok Erman, cezveyle sadece normal kahve yapabiliyorsun. Espresso yapamıyorsun. Yani bunun böyle daha bir buruk, daha bir kekremsi bir tadı olduğu için. Yani içince insanın içinde böyle tropikal bir ormanlarda sanki atla geziniyormuşsuncasına bir his uyanıyormuş.
O derece yani.
Evet, kutunun... Ben de bilmiyorum, içmedim ama kutusunun üzerinde böyle üzerinde beyaz bir elbiseyle ormanda gezinen, atla gezinen bir kadın resmi vardı, oradan anladım.
Sen şimdi gittin, benim sana eve erzak al diye verdiğim parayla kahve makinesi mi aldın?
Evet. Çok büyük indirim kampanyası vardı Erman. 100 liralık makineyi 50 liraya indirgemişler. Nereden baksan %30 indirim yani.
Tabii ya, sen de bu fırsatı kaçırmayayım diye koşa koşa gittin, kampanyadan yararlanıp aldın geldin değil mi abiye?
Evet Erman, Erman. Tek bir alışverişle ev bütçesini 50 lira kâra geçirdim. Dur ben hemen bunu fişe takayım. Hemen şimdi sana bir tane espresso yapacağım. Kolu döndürdüm, espresso oluyor Erman.
Abiye, ben kahve istemiyorum. Yumurta istiyorum, yumurta!
Hala inat ediyorsun değil mi Erman? Şuna kahve demekte hala inat ediyorsun. Kahve değil bu, espresso. Erman, çok rica ediyorum senden. Yalvarıyorum sana. Lütfen biraz modernleş, çağdaşlaş. Çok affedersin, öküz geldin öküz gideceksin.
Bak ya.
Erman, Erman hemen her yeniliğe kafadan itiraz ediyorsun. Ya lütfen çıkar at şu beygir gözlüklerini. Biraz yeniliklere açık ol, metroseksüel ol.
Seksüel olayım ben. <laughs> Güldürme Allah'ını sen. <laughs> Seksüel olacağım he. Akşam oldu mu çok başım ağrıyor Erman. Başka bir zaman diye benim sanki. <laughs> Benimle kafa bulma. Benimle kafa bulma abiye. Benimle kafa bulma. Her şeyi bırak. Kafadan bir gün izin ver bana bir gece. Bak ben sana nasıl seksüel oluyorum o zaman görürsün. Duvarı kırarım duvarı. Adım Erman. Soyadım Kuzu.
Erman, boşa yer kaplıyorsun biliyor musun bu dünyada?
Allah'ım kurban olduğum ya Rabbi. Yaratıyorsun, niye takip etmiyorsun ya? O evlilik, o nikah gününe tam imzayı atarken niye bir yıldırım, bir işaret vereydin de bu iş olmayaydı kurban olduğum ya Rabbi ya. Lütfen ya, lütfen.
Ezgi, sen mi geldin canım?
Günaydın Abiye abla.
Günaydın. Sabah sabah hayrola?
Ben iyiyim de sen nasılsın?
Ezgi'cim moral olarak gerçekten çok aşağılara çekilmiş durumdayım şu an.
Ben de Yarcan'ın işte ilk günü ya, ona poğaça yapıp getireyim dedim. Hani böyle kahvaltıda yiyiversin diye.
Erman görüyor musun ne kadar düşünceli kız.
Ya aynı sen, hakikaten aynı sen. Bunu alayım da kopmasın tabaktan. Hatta şunu da kulak arkası yapayım, Allah razı olsun.
Erman, hatırlıyor musun? Biz nişanlıyken ben de babamdan gizli sana poğaçalar, kekler yapıp çalıştığım postaneye getiriyordum. Erman hatırlıyor musun? Ben de bir zamanlar gençtim, güzeldim, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Ben oradan aldandım da düştüm bu tuzağa zaten. Evlendiğimiz anda kesildi kekle börek arkadaş.
Ben de evlenirken bir İstanbul beyefendisiyle evlendiğimi sanmıştım. Dolmuş kapıları açmalar, onlar bunlar hebire bir şeyler yapmalar. Ama evlendikten sonra Erman abinin üzerini bir kazıdım, altından bir ayı çıktı.
Ne biçim konuşuyorsun aymayı diye ya? Ne biçim konuşuyorsun aymayı kızın yanında ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Benim duygusal çalkantımı görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi şu halimi? Benim bu halim tamamen sinirsel biliyor musun? Bak bir öyle bir böyle bir öyle bir böyle. Ezgi yabancı mı? Ezgi bizim aileden.
Ha, değil mi? Yarcan da artık iş bulduğuna göre biz bu yaz evlenir miyiz Erman abi ya?
İnşallah kızım. Hepimizin temellisi o inşallah. Siz evlenin de bodrum katta sıçanından kurtulmuş olur. Isırgan otlu mu dereotlu mu? Güzel olmuş güzel.
Erman bir dakika durur musun? Erman. Erman lütfen kardeşim hakkında doğru konuşur musun? Yarcan bu evin yarı hissedarı. Ayrıca ben Yarcan'la konuştum. Evlendikten sonra durumunu düzeltene kadar bizimle bu evde kalmaya devam edecekler.
Ne diyorsun kız sen? Ne diyorsun kız sen? Yeter artık. Basta basta bak ha. Aynı çatı altında iki tane aile olur mu? Kabile miyiz biz? Kabile miyiz biz?
Ha, kabileyiz biz. Benim bir tane mükemmel bir kardeşim var. Evlendi diye onu sokağa atacak değilim. Terbiyesiz. Bir daha bana sesini yükseltme.
Konuşma lan kızım. Ne diyorsun lan sen?
Saat 8 olmuş. Niye uyanmadı hala bu çocuk? Görüyorsun değil mi? Yarcan! Yarcan!
Bunlar kimin? Kimin bunlar? Kimin?
Ablam! Kızım kalk kalk kalk.
Ne oluyor aşkım ya?
Ne oluyor aşkım ya? Ne oluyor? Kızım bir birlikteliğimizin daha sonuna geldik. Çabuk üstünü giyin. Ablam burada olduğunu öğrenirse bitirir beni. Hadi giyin onun üstüne geçir. Şunu. Geliyorum. Birazdan. Kızım giysene çabucak.
Yarcan! Yarcan! Ay niye uyanmıyor bu hala?
Ya kızım ne uğraşıyorsun onunla? Yarın kovacaklar onu. Ne uğraşıyorsun ya?
Ya öyle söyleme Erman abi ya. Babam diyor ki eğer Yarcan bir iş bulmazsa bu düğün işi yatar diyor.
Baban diyor. Dedim bunu baban.
He?
Güzel şeyler yani orada tabii büyükler daha iyi bilir her şeyi. Bunu dedim baban hakikaten.
He?
Dedi mi?
He?
Bak kızım, eğer inancın varsa Yüce Allah sana bir işaret gönderdi. Onu alacaksın. Almazsan salaksın. Alacaksın. Geldi mi işaret? Geldi geldi, sen öyle bilme yani. Geldi. Rabbim bana acımadı, sana acıdı. Demek ki Allah'ın sevgili kuluymuşsun sen. Bak çok büyük bir felaketin içerisindesin. Sakın arkana bile bakmadan soldan soldan çok çabuk bu evden uzak. Kaç, gençliğini açı. Çabuk çabuk çabuk. Şunu da alayım kalmasın. Sırf ekmeğini yediğim için yapıyorum. Hadi eyvallah.
Hayırlı işler. Şu an bambaşka birine de hayırlı işler diyor olabilir.
Arkadaş postacının kutusuna bak ya. Fatura cehenneme.
Evet.
Kolay gelsin hayatım, iyi çalışmalar.
Kusura bakma bir tanem. Önemli bir toplantım olmasa kalıp sana yardım ederdim ama...
Olur mu canım öyle şey? Sen işine bak. Ben nasıl olsa iş yerinden 2 gün izin aldım. Sen gelene kadar toplarım evi. Sen bana ne yemek istediğini söyle, akşama onu yapayım.
Bilmem, sürpriz yap bana, tamam mı?
Tamam. O zaman ben 2-3 çeşit yemek yaparım. Sen hangisini istiyorsan ondan yersin.
Harika olur.
Yarcan!
Kızım ne yapıyorsun? Ayakkabını düzeltiyorsun. Makyaj da tazele bari. Dur nereye gidiyorsun?
Çıkışa gidiyorum.
Biz dün oradan mı geldik?
Hatırlamıyorum, sarhoştum.
Biz dün buradan geldik. Derenenen işte benim gizli tünelim. Anladın mı? Bak şimdi güzelim. Buradan dümdüz devam ediyorsun. Ondan sonra yukarıda bir kapak göreceksin. O kapağı açıyorsun 100 metre sonra bir tane geçiş göreceksin. Tam karşında bir otopark var. Oradan binersin bir taksiye gidersin. Bu nedir? Fener. Ne işe yaradığını biliyor musun? Tabii ki biliyorsun. Bununla yolumuzu buluyoruz. Bu feneri de çıkışa koy. Ha bu arada kapıyı kapat. Ceyran yapmasın. Hadi canım göreyim seni. Haydi. Kaza mübarek olsun. Haydi çık ya. Hadi git.
İyi aşkım, aramayacak mısın beni ya?
Arayacağım seni, arayacağım. Hadi. Hadi çık canım.
Ya iyi de numaramı almadın.
Almadım ben senin numaranı. Tamam söyle, hemen alıyorum numaranı. Söyle yavrum hadi.
0.
Ay bu kesin yine kulağında Forkman'la uyuyakaldı ha. Ben ineyim de bir bunu uyandırayım.
Ay ben de geleyim ablacığım senle.
Yarcan! E uyanmış işte bu.
Uyandım ablaların en güzeli. Erkenden uyandım, erkenden giyindim.
Günaydın.
Kız, Mor Menekşe. Sen gelir miydin buraya?
Seni işine yolcu etmeye gelmiş.
Ne var? Gelemez miyim?
Hayır, gel tabii, gel gönlümün sultanı da nikahtan önce olmaz diyordun ya.
Yarcan çok ayıp, utandırma beni.
Haklısın. Benim için de önce nikah. Zaten diğer türlüsü bize yakışmaz.
Senin gibisi şu devirde kaldı mı Yarcan? Ablasının canı.
Cüzdanımı alayım hemen çıkayım ben. Geç kalıyorum ben. Ben geç kalıyorum bak.
Şu odanın dağınıklığına bak. Hiç utanmıyorsun değil mi? Ezgi'den de utanmıyorsun. Ezgi sen korkma. Bunlar evlendiklerinde tekrar insana dönüşebiliyorlarmış.
Aman abla boş ver canım.
Yarcan bu sütyen kimin?
Dantel. Cidden mi o?
Görüşürüz bir tanem.
Hoşça kal.
Ah, bak postacı amca geliyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona...
Sevimli misin sen?
Yok. Yani yok. Biz buraya yeni taşındık da o yüzden biraz.
Bana ne lan? Bana mı taşındın? Bana mı taşındın? Bak nimet var ağzımdan, nimeti kaçırttırıyorsun ha. Nimet kaçırttırıyorsun ağzımdan.
Helal. Helal, helal.
Yok. Kusura bakma. Kusura bakma kardeş. Allah razı olsun. İçeride de soruyorum. Diyorum ki ısırgan otu mu, dereotu mu? Isırgan otu yiyemiyorum ya. Yiyemiyorum. La bak bak, kusura kalma. Kusura kalma.
Rica ederim, rica ederim.
Pardon ablacığım. Yarcan. Kimin bu sütyen? He?
Dur bakayım Ezgi'cim yakından. Dur bakayım. Bu sütyen, bu sütyen şeyin ya. Benim.
Senin mi?
Benim sütyenim bu.
Aman Allah'ım. Yarcan. Yoksa sen gay mi oldun?
Ney mi oldu? Ney mi oldu?
Bunu bana nasıl yaparsın Yarcan ya? Yoksa sen beni başka erkeklerle mi aldatıyorsun?
Kızım senin ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne şekil konuşuyorsun sen ya? Ne şekil konuşuyorsun? Benim gibi süzme bir delikanlıdan böyle bir yumuşaklık nasıl bekliyorsun ya? Langırt. Kodumu oturturum.
Çarpıntım başladı. Gel oturalım şöyle. Benim libidom düştü galiba. E sıksaydın ya azıcık daha dişini. Yaza evleniyordunuz işte.
Ya abla sen yapma bari ya. İnanmıyor musun sen bana? Benim diyorum bu sütyen.
Yarcan, ne yapıyorsun peki o süt yeni?
Ne yap? Tamam abla. Peki. Bunu sen istedin. Biraz canın acıyacak ama, biraz evet canın acıyacak ama bunları söylemek zorundayım. Siz yukarıda, sımsıcak yuvanızda, aile saadeti yaşarken, mısır patlatırken ben burada, bu bodrum katında, bu izbe yerde üşüyorum abla. Üşüyorum. Ve insan vücudunun inanmayacaksın en üşüyen yeri neresiymiş biliyor musun abla? Araştırdım. Kitapları okudum. Meme. İnsan memesi. Benim bu memeciklerim üşüyor. Ve ben bunun içerisine zaman zaman yün, zaman zaman pamuk doldurup göğüslerimi kapatıyorum. Yani ben bu sütyeni ısınma maksatlı, içlik olarak kullanıyorum abla. Evet, içlik.
Ay, ay, hay Allah Yarcan. Vallahi yüreğime indirdim bir araya. Böyle bir gittim gittim geldim.
Ya ben nerelere gittim, nerelerden geldim Ezgi. Yazıklar olsun sana Ezgi. Bana inanmadın değil mi? Yazıklar olsun. Ah.
Aa, affedersiniz, sütyenimi burada unutmuşum da.
Aa, abla gördün mü? Bizim bu dolabın içinde masal dünyasına açılan gizli bir tünel varmış meğerse. O gelen kız da zaten gerçek değildi. Masal dünyasından geldi o. Hani harikalar dünyasını piyasa yapan bir Alice var ya. O işte. Hani yumurta kafa var, duvarın üstünde duruyor. Düşecek mi düşmeyecek mi? Tavşanla karıştırıyor filan. Görmediniz mi ya? Geldi buraya Alice. Bizim...
Allah seni kahretsin.
Çok adisin Yarcan.
Benim tokat hakkımı da atabilirsin.
Sağ olasın ablacığım. Üstelik ben o kadar da poğaça yapıp getirmiştim sana.
Kızım sen iyi misin? Poğaça yok ki bunun içinde.
Evet. Buraya inene kadar sizinkiler hepsini yediler çünkü.
Bak yine 90. Yine 90'a taktı. Geçen sinirlendiğinde de böyle yaptı. Alex gibi oluyor. Tak atıyor 90'a. Sinirlendirip bunu sahaya salacaksın.
Yarcan, kusura bakma, çok canım çekti. Ne yapıp edip o kızın gönlünü alacaksın, yoksa seni sokmam bir daha bu evden içeri. İnsanın en çok üşüyen yeri neresiymiş göstereceğim ben sana.
Yani 90'a taktı ya. 90'a taktı. Nasıl çıkar ki şimdi burada?
Türk malı ho, Türk malı hey.
Giderim ya.
Baba bana para ver, baba der ne?
Of abla.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.